Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerle beraberim. Arkadaşlar bugün C1 S3 sezonunda nasıl Fatih'e kasılır, en kolay nasıl Fatih olunur sizlere bunu anlatacağım. Aslında iki şekil rank kasma taktiği var. Bir cihazı kasanlar için, bir de 90 FPS ve üzeri olan adamla karşı karşıya geldiğinde cihazı kasmayanlar için anlatacağım. Cihazı kasanlar için arkadaşlar zaten belirli başlı videonun içinde şuraya atlayın veya burada durun, oyunun sonlarına doğru şu bölgeye geçin diye bazı taktikler verdim. Eğer cihazınız kasıyorsa benim tavsiyem 5. alana kadar alana girmeyin arkadaşlar. 5. alana kadar zaten adam akıllı alan canınızı götürmüyor ve yanınıza 25-30 tane sargı bezi alın arkadaşlar. Çünkü sürekli sargı döneceksiniz. Sargı toplama kapasitenizi 30'a çıkartın ayarlara girip ve maç içinde arkadaşlar Zarki'ye, Kamenski'ye, Stalber'e o gibi yerlere atlayın. Ve arkadaşlar şunu kesinlikle unutmayın. Alan geldi hemen alana girelim değil. Alan daralmaya başladığı zaman alanla beraber gideceksiniz. Alan daraldığı zaman alan yememek için o en son alanın bittiği yerde bir ev gibi, kulübe gibi bir yer bulup orada bekleyeceksiniz. Cihazı kasan arkadaşlar için bu 10 numara bir taktik olacaktır. Ben bu sezon düzgün bir şekilde rank kasmadım. Sezon 18'de Fatih oldum. Ondan sonraki sezonlar hep as oldum bıraktım, as oldum bıraktım. Benim cihazım şu an iyi arkadaşlar. Cihazı iyi olanlar için nereye atlayabilirsiniz? Pochinki'ye atlayabilirsiniz. Pochinki'de biraz daha bekleyerek böyle evde saklanan arkadaşlar olabilir yüksek ranklarda. Buna kesinlikle dikkat edin. Özellikle arkadaşlar bu botların atladığı yer tarafında o dörtlü beşli bir ev var. Oraya atlayan arkadaşlar çok dikkat etmesi lazım. Pochinki'den karşı tarafa geçerken çünkü hem çatıya çıkabilenler oluyor hem evin içinde pusabilenler oluyor. Kötü bir pusuya siz de düşerek ölebilirsiniz. Gerçekten bu Pochinki'de sinir bozucu bir şey. Rank kasan arkadaşlara benim tavsiyem kesinlikle arkadaşlar konteynerların üzerine atlamayın. Çünkü silah çıkamayabiliyor. Haddinden fazla adam geldiği için arkadaşlar cihazınız kasabiliyor ne kadar iyi olsa da. Veya bazen ses bug'ı oluyor arkadaşlar. Konteyner üstünde mi yoksa yerde mi gezdiğini anlayamıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada PUBG Mobile hasar bug'ını düzeltmemiş. Hala hasar bug'ı var. Ben de dün ranktayken bunun farkına vardım. Video geçmeden önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine yorum yapan kardeşlerimi üst kısma yerleştiriyorum. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Sizin de arkadaşlar bildiğiniz rank kasma taktikleri varsa bunu da videonun altında yorumlara yazabilirsiniz. Biz de bir sonraki çekeceğimiz videoda sizden aldığımız fikirlerle daha güzel rank taktiklerini arkadaşlarımıza anlatabiliriz. Aslında anlatacağım birkaç tane daha taktik vardı. Pusma taktiği falan arkadaşlar ama PUBG Mobile güncellemeden sonra onu kaldırmış. Bazı farklı yerleri falan düzeltiyorlar arkadaşlar her güncellemeden sonra. O yüzden taktik dinlerken bile 1.7 güncellemesindeki taktikleri dinlemenizde fayda var diyorum. Ve fazla uzatmayalım arkadaşlar. Haydi şimdi videoya geçelim. Evet canlar, ilk atlayacağımız yer Prison'un sol tarafına düşüyor zaten. Burayı çoğunuz biliyordur. Bu arada yanımda Ekibimizin en tatlı üyesi Davşan var. Onunla beraber bu videoyu çekiyoruz. Direkt atlayarak da gidebiliriz arkadaşlar buradan. Veya siz bir buggy veya UAZ bulup o şekilde de gidebilirsiniz. Biz direkt çatıya ineceğiz. Ben sadece göstermek için atlıyorum. Erangel haritasında birçok yeri göstereceğiz. Buraya direkt geldiniz. Atlayabilirsiniz. Takım arkadaşınızla atlamayın. Davşan <laughs> aşağı düştü. Buraya yatabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Veya bir silah bulup tekrardan buraya yatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada
Marked a location.
birçok araç buraya yukarı çıkabilmek için gelecek. Bu sizin tamamen işinize yarayacaktır. Bir spreyle onları da alabilirsiniz. Buraya nasıl çıkılacağını merak ediyorsanız arkadaşlar taktik basit. Hemen onu da göstereyim. Sonraki videoya geçelim. Bakın bot da geliyor buraya zaten. Hemen şu yumruk fight'ı gördüğünüz üzere 3 tane bot geldi arkadaşlar.
İki bot daha var abi.
Watch out!
Evet arkadaşlar, buraya nasıl çıkılacağını şimdi size göstereceğim. Çok basit bir taktik zaten. İkinci katına çıkıyorsunuz buradan. Buradan hemen pencereden atla tırman yapıyorsunuz. Zıplayıp direkt tutunuyorsunuz. Çok basit bir çıkma taktiği var. Tavşan çık bakayım. Bakın çok kolay arkadaşlar. Tavşan mobil oyuncu. O da çıktı. Buradan buraya tırmanıyorsunuz. Buraya atlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki taktiğimize devam ediyoruz. Arkadaşlar önce bir motor bulmanız gerekiyor. Tabi bu taktiği yapabilmek için Skull'u temizlemeniz lazım arkadaşlar. Skull'u temizledikten sonra girebilirsiniz veya uçak Skull'a uzak geçiyordur. Arabayla gidebilirsiniz. Veya bunu başka bir Skull tarzı binada deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben size örnek amaçlı sadece bir tane göstereceğim. Siz de deneyin arkadaşlar. Önceliğimiz bir motor bulmak. Evet arkadaşlar, motorumuzu bulduk. Şimdi taktiğimize geçelim. Taktiğimiz biraz zor olabilir ama başarabileceğinize inanıyorum. Önce ateş edecek bir silah bulun arkadaşlar. <laughs> İrfan da geldi. Tabanca yeterli bizim için. Hemen motora biniyoruz. Oha oha çüş. Motorla arkadaşlar buraya çıkacağız. Biraz zor olacak ama başarabileceğimize inanıyorum. Kapıyı bir kıralım önce. Arkadaşlar motoru buraya çıkarttıktan sonra böyle getiriyorsunuz. Kapının önüne sıfır yanaştırıyorsunuz arkadaşlar. Motorumuz devrilmeyecek şekilde bu tarafa koyuyoruz. Hemen motor devrilmeden lastiklerini patlatacağız. İrfan motoru patlat. Heh. Arkadaşlar motoru patlattıktan sonra rakibinizin hiçbir olasılığı yok. Buraya çıkamıyor. Çık bakayım İrfan, çıkabiliyor mu? Bakın buraya geldi, çıkmaya çalıştı. Zaten bir boşluk da var. Oraya çıkana kadar siz patır kütür indirirsiniz rakibinizi.
Yani bura tam sizin için korumalık bir mekan oldu. Burada rakibinizin geçme olasılığı yok arkadaşlar. Bakın İrfan sınırlarını zorluyor şu an. Hadi İrfan, başarabileceksin. Çıkamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki taktik mekanımız School. Şimdi diyeceksiniz ki burada ne taktiği var? Şimdi rakip bu binada pusuyor arkadaşlar.
Marked a location.
Şurada merdiven yapıyor diyelim. Burada merdiven bekliyor rakip. Siz çıkamıyorsunuz. Diğer tarafı da görüyor. Burada peki ne yapacağız? Sessiz bir şekilde duvarın dibinden. Buradan arkadaşlar buraya tırmanıyorsunuz. Buradan buraya çıkıyorsunuz. Buradan atla tırman yapıyorsunuz. Buradan tutunuyorsunuz arkadaşlar. Buradan da içeri rahat bir şekilde girebilirsiniz. Rakibinizi buradan arkadaşlar girersiniz. Ayak sesini zaten karıştıracaktır. Bu şekilde gafil avlayabilirsiniz. Evet canlar, diğer bir rank kasma mekanımız işte burası. Haritada tam yerini göstereceğim. Böyle biraz yakınlaşalım. Bakın şurada çiftli evler var. Buraya geliyorsunuz. Zaten genellikle son alanı haritanın ortası olduğu zaman buraya atıyor. Bura çok mükemmel bir yer. Hem KNT'niz olduğu zaman hem spreyiniz olduğu zaman. Çünkü arkadaşlar size gelen bütün adamlar açıktan gelecek. Arabayı da araçlasalar da üstünüze kalkanla gelseler de tam açık noktadan gelecek. Ve sizin cover alabileceğiniz çok güzel noktanız var.
Marked a location.
Silahınızı alıp direkt gelip buraya da yatabilirsiniz. Genellikle burası alanın ortası oluyor. Son 20-30 kişi alana kadar arkadaşlar burada bekleyebilirsiniz. Ben diğer rank kasma taktiği çekenler gibi yok. Uzağa atlayın, adamlardan fight'a uzak durun. Cart curt saçma salak şeyler anlatmıyorum arkadaşlar. Gerçek birebir 18. sezon Fatih'e kasarken yaptığım taktikleri sizlere sunuyorum.